Kayıt deyince kendi kendine toplanır diye umuyorum.
Ben bir kere de yapacağına inanıyorum.
<laughs> Ben inanmıyorum.
Hadi bakalım.
Eliminasyon adı altında geçen ve size alerjik gelen gıdaların günlük hayatınızdan çıkarılması ya da azaltılması yönünde.
Herkese merhaba. Sağlıklı beslenmek ve vücudumuza iyi bakmakla ilgili her geçen gün yeni yöntemler deniyoruz. Ve biz bu yöntemleri denerken akabinde başka yeni yöntemlerle karşılaşıyoruz. Anladığınız üzere konumuz sağlıklı beslenmek. Bu konuda Nadia Hanım'ın fikirlerini merak ediyorum.
Çok teşekkürler. Açıkçası biz de yetişemiyoruz. Her gün yeni bir şey çıkıyor, yeni bir yöntem çıkıyor. Aslında sağlık sadece beslenme değil, fiziksel, sosyal ve mental olarak üçe ayrılıyor. Biliyorsunuz son dönemde işte hepimizin okuduğu dukan, aralıklı oruç, kan grubuna göre beslenme, belki şu anda adını hatırlayamayacağım pek çok beslenme yöntemi var. Sağlıklı yaşamak ve sağlıklı beslenmek istiyorsak önce kendimizi dinlememiz gerekiyor. Çünkü vücudumuz yediğimiz gıdalarla her zaman bize mutlaka bir alarm veriyor. Önce neler bize iyi geliyor, neler iyi gelmiyor. Bunu bir analiz etmek lazım. Sabah ben bir yumurta yedim, proteinimi aldım diyebilirsiniz. Yanında sebze yedim, yanına bir krep ekledim. Onun dışında işte bir bardak çay koydum, bir tane de meyve suyu koydum, yedim diyelim. Şimdi o gün içerisinde sabah yedikten sonra kendinizi nasıl hissettiğiniz çok önemli. Size iyi gelen gıda nedir? Önce bunu analiz etmekte fayda var. Sağlıklı beslenmekten konuşuyoruz. Ben kesinlikle burada hani zayıflayayım, işte kilo aldım değil. Ben günlük yaşantımda nasıl iyi beslenirim onu konuşmamız lazım. Öğün aralarında siz hiç yemeden durduğunuzda mı kendinizi iyi hissediyorsunuz? Yoksa ben bir şeyler atıştırdığımda kendimi daha enerjik mi hissediyorum diyorsunuz? Öğle yemeğinizde ne yediğinizde daha faydalı oluyor siz için? Faydalı demeyeyim ama daha rahat nasıl hissediyorsunuz? Porsiyonunu küçültmek kendinizi daha iyi hissettiriyorsa aslında bunlara bakmakta fayda var. Çocukluğumuzdan bugüne kadar getirdiğimiz bir beslenme alışkanlığımız var. Bu beslenme alışkanlığında yaşla, yaşamımızın şekliyle, çevresel faktörlerle değişen aslında pek çok durum var. Bunlarla beraber bağırsaklarımızın bu yiyeceklere ve beslenme şekline tepkisi oluyor. Zamanla işte hormonların da etkisiyle, hareketsizlikle, gün içinde eğer hiç hareket edemiyorsak, yaşla beraber hormon dengeleri farklılaşıyorsa bu sefer belli bölgelerimizde bizi rahatsız eden yağlanmalar da olabiliyor. Gün içinde hangi sıklıkta beslenirsek kendimizi rahat hissediyoruz, buna bakmamız lazım. Örneğin geç beslenmek midemi rahatsız ediyor. Yatağa yattığımda işte acı bir su geliyor. Bu beni çok rahatsız ediyor.
Ya da çok şişkinlik yapıyor ya da bende çok gaz oluyor diyorsanız daha erken bir saatte beslenmemizi yapmamız gerekiyor. Gıdaları zaten gün içerisinde bu biliyorsunuz son dönemde fonksiyonel tıp doktorlarının da söylediği eliminasyon adı altında geçen ve size alerjik gelen gıdaların günlük hayatınızdan çıkarılması ya da azaltılması yönünde. Ve etrafımdaki bu diyetleri uygulayan kişilerde gördüğüm en önemli nokta erken saatlerde yatmadan evvel beslenmek, sonrasında yatana kadar herhangi bir şey yememek, bu dönemde çok az sıvı tüketmek. Çünkü bu sefer uyku düzeninizi de etkilediği için mümkün olduğunca sıvı tüketimini de işte saat en geç 10'a kadar yapmak. Eğer uyku saatiniz 10'sa 8'e çekmek. Pek çok beyaz yaka maalesef öğün saati çok kısa olduğu için hızlı hızlı yemek yiyor. Bu sefer ne yapıyor? Hazımsızlık, mide problemleri, mide sıkıntıları gibi durumlar oluyor. O yüzden de belki öğlen tüketilen gıdaların daha hafif olması.
Her söylediğiniz ayrı ayrı not edilmesi gereken şeyler gerçekten. Peki şunu sorsam, bunları harf harfiye uyuyoruz diyelim ama masa başında çalışıyoruz ve hareketsiziz. Bu durumlarda nasıl devam etmeliyiz?
Aslında birey olarak her birimizin günlük minimum 30 dakika mutlaka yürümesi lazım. Hani bu 10.000 adımlar falan havalarda uçuşuyor da kişilere göre değişen de bir egzersiz var aslında. Örnek vereceğim, diz problemi olan bir insanın yürüyüş yapması ya da işte bel fıtığı olan bir insanın yürüyüş yapması kişinin fiziksel ve hastalıklarına göre de egzersiz programını ayarlaması lazım. Gün içinde eğer masa başında çalışıyorsanız mutlaka 15 dakika oturup bir 5 dakika tekrar dolaşıp gelip tekrar çalışmaya devam etmeniz lazım. Hareketsizlik de insanı çok zorlayan ve gün içindeki o sizin yorgun hissetmenize neden olan durumlardan bir tanesi.
Peki aslında biz o zaman kendimize uygun kişisel bir programla mı ilerlemeliyiz?
Ağır egzersize gelince şimdi insanlar pek çok egzersiz programlarına başlıyor. Ben şunu tavsiye ederim. Yaş aralıklarına göre yapılacak sporlar ve aktiviteler de çeşitlendirilmeli. Bunun için de profesyonellerden yardım alarak, yani bu akademi mezunu olan, gerçekten anatomiyi bilen ve kişinin hastalıklarını da biraz bilip ona göre egzersiz programının önerilmesi ve onların yapılmasını tavsiye ediyorum.
Bir de son olarak tam ters taraftan yaklaşacak olursak, yüksek yoğunluklu düzenli antrenman yapan bireylerin beslenmesi nasıl olmalı?
Vücut kitle endeksi, yani kişinin boyuyla ağırlık oranı çok önemli, yağ oranı. Bugün çok ciddi şeyler var, cihazlar çıktı biliyorsunuz. Bu cihazlar sizin yağınızı, kas kütlenizi, pek çok şeyi ölçerek bir sonuç çıkarıyor. Bu sonuca göre de o kişinin boyu ve kilosuna göre beslenmesi gerekiyor. Yani bugün ben günlük 1700 kalori alırken ağır spor yapan kişinin minimum 2000-2500 kaloriyi alması lazım. Fakat burada yapılan bir hatadan da mutlaka bahsetmek istiyorum. Gençlerin özellikle kas yapmak için aldığı aminoasitler.
Bunlar çok tehlikeli. Yani bunlar kontrolsüz alınmamalı, çok dikkatli alınmalı. Beslenme proteinli beslenme olmalı. Ağır egzersiz yapan kişiler proteini daha fazla almalı ama yine yaşa, mevcut hastalıklara ve duruma göre bu beslenmenin yapılması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz Nadia Hanım. Bir başka videoda yepyeni bir konuyla tekrar burada olacağız. Sağlıklı günler dilerim.